Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Ümraniye Modoko Mobilyacılar sitesinden devam ediyoruz efendim. Sektöründe lider ve öncü isimlerden birine Garden Modern Bahçe Mobilyaları adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Cevat Gülçiçek bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız sizler için. Merhaba.
Merhaba.
Bahçe mobilyaları üretmek oldukça zor çünkü havaya maruz kalıyor, dayanıklı ve aynı zamanda da kullandığınız materyallerin kalitesi çok önemli, doğayla uyumu çok önemli.
Kesinlikle katılıyorum o noktada. Hani vidasından rayına kadar, işte en ince ayrıntısına kadar cilası, su bazlı koruyucu cilası, minderleri, yani her şey dediğiniz gibi tamamen dış mekana odaklı olması lazım. Bazı müşterilerimiz hani neden bu kadar pahalı dediklerinde inanın ne cevap vereceğimizi bilmiyoruz ama çok detayları var aslında. Hani bu konuda da bilinçli olmalarını ve araştırarak gelmelerini öneririz.
Gördüğümüz kadarıyla dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz çünkü ürünler gerçekten çok kaliteliler.
Evet, yani şimdi üretmenin aslında üretici olmanın buradaki en büyük faktörü bu. En ince ayrıntısına kadar kendimiz bakıyoruz. Kendimiz en ince vidasına kadar her şeyin en iyi olması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ki iyi bir şey çıksın ortaya. Ne kadar yani üreticiyiz dediğimiz zaman bazı kişilerden şu yanıtı alabiliyoruz. Daha ucuz olmanız lazım. Hayır, o değil aslında. Kendimiz ürettiğimiz için kaliteli ürün çıkartıyoruz ve çıkarttığımız ürünün de sonuna kadar arkasında kalmamız lazım. Bütün ürünlerde markamız var. İstedikleri zaman bize ulaşabilirler.
Evet. Peki bahçede en çok kullanılan, talep gören ürünler hangileri?
Ahşap şu an favori. Yani ahşap aslında hep favoriydi. Rattanlarımız var. İşte makrome ip dediğimiz farklı ürünlerimiz var. Hani sonradan İtalyan tasarımcıların çıkarttığı ürünler var. Bizler de onlardan aldık, bir şeyler yaptık. Fakat ahşap her zaman hep bu işin lideridir. Her zaman en iyi satılan ve her zaman ön planda kalan, hiçbir zaman eskimeyen, çok eski yıllarda bile böyledir. Ahşap her zaman hep favoridir. Bizim de favorimiz, yine müşterilerimiz geldiğinde sorduğunda ne alalım? Ahşabı ön plana çıkartır. Çünkü ahşap hakikaten pozitif enerji veren, doğal bir ürün, sıcak bir ürün, kaliteli kendini gösteriyor. Her bahçeye uyum sağlayabiliyor ve her ortama uyum sağlayabiliyor. Belli bir zaman sonra yıprandığında bir bakım olayı çıkıyor ortaya. Bakımı da bir zımparayla, cilalanmayla neticelendirebiliyor. Zaten bu da kendi bünyemizde yapılan bir şeydir. Yine kesinlikle yeterli oluyor.
Yeterli oluyor diyorsun.
Çok uzun yıllar kullanabiliyor. İnsanlar oturduğunda kalkmak istemiyor. Çünkü pozitif enerjisi olan bir malzemedir doğal ahşap. O yüzden hani insanlar oturdukça oturası geliyor. Çok da keyif alarak otururlar.
Kesinlikle çok sağlıklı, doğal ahşap. Peki İstanbul'un her yerine ürün teslimi yapıyor musunuz?
İstanbul'un her yerine, Türkiye'nin her yerine, bazen de yurt dışına da tabii ihracatımız oluyor kendi bünyemizde ürettiğimiz için. Proje işlerimiz de oluyor. Türkiye'nin her yerine diyelim biz aslında, sadece İstanbul'a kısıtlı değiliz. Türkiye'nin her tarafına sevkimiz, naklimiz kendi araçlarımızla en çok naklini sağlıyoruz. Kusursuz, problemsiz bir şekilde naklini sağlıyoruz.
Efendim Garden Modern ürünlerini gelip buraya görebilirsiniz. Gelemiyorsanız da mutlaka web sitesinden, Instagram adresinden ürünlere ulaşabilirsiniz.
Kesinlikle Garden Modern Alt, Garden alt tire modern olarak Instagram sayfamızda takip edebilirler. Bahçemobilyası.org olarak da yine online satış sitemizden ürünlerimizi satın alabilirler. Sormak istedikleri bir şey olduklarında da zaten numaralarımızdan bize ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Peki efendim, size ve ekibinize çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Yaşam alanlarımız, bahçelerimiz sayenizde güzelleşiyor.
Ayaklarınıza sağlık. Garden Modern'e güzelleştirelim. Tüm bizi izleyen herkese tavsiye ederiz. Sonuçta üretiyoruz. Üretip satmak dediğim gibi en zor iştir. Üretiyoruz ve satıyoruz. Ürünlerimiz sonuna kadar arkasındayız. Bizden ürünlerini alan keyifle güzel güzel kullanabilirler.
Efendim Garden Modern'den aktaracaklarımız bu kadar. Herkes alışverişe Garden Modern'e, Modoko'ya bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.